Herkese merhaba arkadaşlar. Kanalımıza, videomuza, bahçemize hoş geldiniz. Bugün sizinle bir tohum dikme videosu çekmek istedik. Bu gördüğünüz saksıya, yani kaba şöyle bir havuç tohumu dikeceğiz. Bunları dikmeden önce size annemin daha önce dikip fideye dönüştürdüğü domatesleri göstermek istiyorum. Gerçekten çok güzel olmuşlar maşallah diyelim. Burada da soğanlarımız var. Bunlar da bitmeye başlamış. Bakın bir de bunları göstereyim size. Bunlar da zaten fide kabı. Bunda karpuz tohumu dikmiş. Bunda da kavun tohumu var. Maalesef bunları çekemedim sizlere. Çünkü ben işteyken yapmış. Hadi o zaman şimdi havuç tohumlarını dikmeye başlayalım. Ekmeye başlayalım. Öncelikle bu kabımızın içine annem İznik'ten getirdiği toprağı döküyor. Bunlar bu arada taş değil, tamamen gübre olmaya başlayan bir doğal atık diyelim. Bir de hazır toprak aldık. Üzerine de ondan ilave ettik. Evet, tohumlar bu şekilde. Evet, şimdi onları toprağa kavuşturuyoruz. Evet.
Şimdi üzerine toprak koyuyorum.
Hiç karıştırmadan önce toprağı yaptıktan sonra üzerine tohumları attı annem ve üzerine hazır toprak ekliyoruz.
Evet, çok güzel görünüyor. Şimdi bir şöyle şu şekilde annem bir pet şişenin ucunu, kapağını yani şöyle küçük küçük delikler yapmış ve onunla şu bitki, yani bunları da suluyor. Böylelikle tohumlar yerinden oynamamış oluyor. Şöyle gösterelim. Bakın. Hem her yeri su almış oldu, hem de sert bir şekilde gelmediği için tohumları yerinden çıkartmadı. Evet arkadaşlar, biraz zaman geçti. Tekrar ıslatıyoruz. Domateslerimizi de bu şekilde ıslatıyoruz. Böylelikle çok narin olan domates fideleri zarar görmemiş oluyor kesinlikle. Yağmur gibi. Çok sık su vermemiz gerekiyor. Kuruyor çünkü. Böylece videomu sonlandırmak istiyorum. Büyüdüklerinde tekrar sizler için videolarını çekmek istiyorum. Görüş ve önerilerinizi yazarsanız, bizlere paylaşırsanız seviniriz. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.